Değerli TED Tekirdağ ailesi, okul radyomuz olan TED Radyo'ya hoş geldiniz. Bugünkü programımızda klasik Batı müziğinin en büyük bestecilerinden biri olan Wolfgang Amadeus Mozart'ı ele alacağız. Konuğumuz olan değerli müzik öğretmenlerimiz Sayın Sinem Karaca ve Esra Erkan öğretmenlerimiz de bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Şimdi konumuza geçmeden önce sizleri birazcık tanımak isteriz. Sinem öğretmenim, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Merhaba, ben Sinem Karaca, Tekirdağ Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezun oldum. Ve 19 Mayıs Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünde lisans eğitimimi tamamladım. 10 yıldır müzik öğretmeniyim. Son 2 yıldır TED Tekirdağ Koleji'nde ilkokul müzik derslerine, 4. sınıftan itibaren ortaokul ve lise seviyelerinde de keman derslerine giriyorum.
Esra öğretmenim.
Merhabalar, ben Esra Erkan, Tekirdağ Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezun oldum ve Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünde lisans eğitimimi tamamladım. Şu anda TED Tekirdağ Koleji Anaokulu'na müzik derslerine giriyorum. 4. sınıf, ortaokul ve lise seviyelerine ise enstrüman eğitimimiz vardır ve gitar derslerine giriyorum ben. Bugünkü yayınımızda müzik tarihinin en önemli isimlerinden biri olan Mozart'ı ele alacağız. Onun müziğe katkılarını, eserlerinin etkisi ve sanat dünyasında bıraktığı izleri de birlikte keşfedeceğiz.
Çok güzel. O halde konumuza temel bir soruyla başlayalım. Mozart ne zaman ve nerede doğmuştur?
Mozart 27 Ocak 1756'da Avusturya'nın Salzburg kentinde dünyaya gelmiştir. Kendisi olağanüstü yeteneği sayesinde çok erken yaşta müzik dünyasında tanınan bir isim olmuştur aslında.
Zaten ilham almak için de çok güzel bir coğrafyada doğmuş açıkçası. Bu da ona güzel bir katkı olmuştur mutlaka. Peki Mozart'ın müzik kariyerinin başlangıcı nasıldı? Onun müziğe yönelimi nasıl gerçekleşti? Birazcık ayrıntı bahseder misiniz Esra öğretmenim?
Tabii ki de. Mozart müzikal bir atmosferde doğmuştu, atmosferde büyümüştür. Babası ünlü keman pedagoglarından ve bestecilerinden biri olan Leopold Mozart'tır. Küçük yaşta olağanüstü bir yetenek sergileyen Mozart, 4 yaşında klavsen çalmaya başlamış, 5 yaşında ise ilk bestelerini kaleme almıştır.
Wow.
Daha çocuk yaşlarında Avrupa'nın önemli şehirlerinde konserler vererek de üstün müzikal becerilerini sergilemiş.
Ne kadar <laughs> güzel. Gerçekten bu çok etkileyici bir başarı. Peki Mozart'ın en bilinen eserlerinden bazıları nelerdir?
Mozart'ın en tanınmış eserleri arasında Eine kleine Nachtmusik, yani küçük bir gece müziği gelir. Sihirli Flüt, Requiem, Figaro'nun Düğünü operası ve Don Giovanni operası bulunmaktadır. Bunun yanı sıra da senfonileri, konçertoları ve oda müziği eserleri de klasik müziğin en önemli repertuarları arasında yer almaktadır.
Şimdi bizim dönemimizde aslında belki Mozart diye bilinmese de birçok okulun zili de Mozart'ın <laughs> parçalarından oluşmaktadır.
Evet.
Evet. <laughs>
Bizim için Mozart hani ders başladı, ders bitti bir anısı da var gerçekten. Peki Mozart'ı diğer bestecilerden ayıran en önemli özellikler nelerdir?
Mozart'ın müziği kusursuz melodik yapısı, zenginliği ve biçimsel dengesi ile dikkat çekiyor. Eserlerinde duygu derinliği, dramatik anlatım ve zarafet iç içe geçmiş bir biçimde bulunmakta. Onun armonik yapısı son derece temiz ve nettir. Ayrıca operalarındaki karakter anlatımı da ve dramatik akıcılığı Mozart'ı müzik tarihinde ayrıcalıklı bir konuma yerleştirmektedir.
Peki Mozart'ın oldukça üretken bir besteci olduğunu biliyoruz. Toplamda kaç tane bestesi olmuştur?
Mozart'ın kısa yaşamına rağmen 600'den fazla eseri vardır aslında. Bunlar arasında operalar, senfoniler, konçertolar, oda müziği eserleri ve dini müzikler yer almaktadır. Bu üretkenliği onun müziğe adanmış bir sanatçı olduğunu açıkça gösteriyor aslında.
Peki yeni bir soru olarak sorayım. Genelde ömrünün birçok zamanını Viyana'da geçirdi, değil mi?
Evet.
Viyana'da da çok büyük etkileri var. İşte Mozart Kafe, çikolataların üstünde Mozart resimleri, Mozart sokak, Mozart Otel vesaire.
Evet.
Zaten kaldığı evde katedralin arkasında, birkaç sokak arkasında bir apartman diye biliyorum.
Hı hı.
Peki bu kadar büyük başarıya rağmen Mozart'ın yaşamı boyunca da maddi sıkıntılar yaşadığı bilinmektedir. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Evet, Mozart yaşamı boyunca mali zorluklarla mücadele etmiştir. Dönemin saray bestecisi olarak çalışmış olmasına rağmen de ekonomik açıdan ciddi bir yani istikrarlı bir yaşam sürdürmüştür aslında. 1791 yılında henüz 35 yaşında da hayatını kaybetmiştir. Ölmeden önce ise tamamlamaya çalıştığı Requiem eseri öğrencisi tarafından tamamlanmıştır.
Böyle Mozart'la ilgili beni çok etkileyen bir cümle, sanırım bir hastalığa yakalanıyor ve bununla ilgili de kendisi hani öleceğini de hissettiğinde şu cümleyi kurmuş.
Hı hı.
İşte ağzımda bu dünyadan olmayan bir tat var. Hani bunu böyle ifade etmesi bile ne kadar güzel. Hani hastalandım işte hani böyle Ki sanatsal olarak ifade etmiş yani hastalığını bile.
Kesinlikle. Hı hı.
Mozart'ın çağdaşları tarafından nasıl karşılandığını biliyor muyuz? Bunu ben açıkçası çok merak ediyorum.
Mozart'ın yeteneği hayranlık ve kıskançlıkla karşılanmıştır aslında. Özellikle Antonio Salieri ile rekabet içinde olduğu söylense de tarihçiler bu rekabetin abartıldığını ifade etmektedir. Mozart müziğinin zamanın ötesinde olması onun bazı çevrelerde yeterince anlaşılmamasına neden olmuştur.
Bu oldukça ilginç. Son olarak Mozart'ın müziğini yeni keşfeden dinleyicilere, öğrencilerimize hangi eserlerini önerirsiniz?
Türk Marşı'nı zaten çocuklarımız teneffüslerden biliyorlar. <laughs> Onu bilmeyen yok her kademede. Yani başlangıç olarak Eine Kleine Night Music, Türk Marşı dediğimiz gibi ve piyano konçertoları en iyi seçeneklerden diyebiliriz. Operalara ilgi duyanlar için Le Nozze Figaro diyebiliriz. Le Nozze di Figaro önerilir. Mozart'ın derin duygusal anlatımını keşfetmek isteyenler için Requiem oldukça etkileyici bir eserdir.
Şimdi hani biz Türk Marşı diye biliyoruz. Peki yani Mozart böyle bir besteyi neden bestelemiş ya da adına neden Türk Marşı diye söylenmiş?
18. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu ve Avrupa arasında büyük kültürel bir etkileşim varmış. Özellikle Osmanlı mehter müziği güçlü ritimleri ve vurmalı çalgılarıyla Avrupa'da çok büyük bir ilgi görüyormuş.
Hmm.
O dönemde Avusturya'da Türk tarzı müzik yani Türk Alaturka çok popülermiş. Mozart da bu modadan etkilenerek Türk Marşı'nı bestelemiş.
Aa, çok ilginç. Zaten iki büyük, üç büyük devletten o zamanlar işte Fransızlar, Habsburglular Avusturya'da hep de bir sınır, bir kavga, savaş ortamı olan Osmanlılar işte Macaristan, Viyana kimde olacak, bende olacak vesaire gibisinden. Demek ki bu etkilenme müziği de etkilemiş durumda. Peki bunun esinlenme kaynağına Mehter Marşı diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle. Eserde mehter müziğinin güçlü ritimleri, aksak vurguları ve enerjik yapısı hissediliyor zaten. Özellikle mehterde kullanılan ziller ve davulların etkisi de piyano ile yansıtmıştır.
<laughs> En çok dinleyen de biz olabilir miyiz acaba?
Evet,
<laughs> Bize de çok yakın çünkü.
kesinlikle.
Gerçekten bu bilgi çok ilginçti. Peki Türk Marşı Mozart'ın en ünlü eserlerinden biri mi?
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle.
Hani biz biliyoruz ama hani dünyada da en çok bilinen eserlerinden bir tanesi.
Kesinlikle hem klasik müzik dünyasında hem de popüler kültürde önemli bir yere sahip.
Harika. O halde dinleyicilerimizi bu muhteşem eserle baş başa bırakalım. İşte Mozart'ın Rondo alla Turca'sı.
Evet, muhteşem bir eserdi. Mozart'ın gerçekten bize kattığı çok güzel, çok güzel bir eserdi. Peki hani burada çok fazla piyano enstrümanını duyuyoruz aynı zamanda. Peki sizce bilgi olarak Mozart müzik yaşamına hangi enstrümanla başladı? İlk hangisini öğrendi?
Piyanoyla.
Hmm, Evet, yani Mozart müziğe klavsen ile başladı. Daha 3 yaşındayken klavsenin tuşlarına dokunarak melodiler çıkarmaya başladı ve 5 yaşına geldiğinde de hem klavsen hem de keman çalabiliyordu. İlk bestelerini de aslında o yaşlarda yapmaya başlamıştı.
Ailesinin de müzikle ilgili olması tabii ki de bunda çok büyük bir katkı olmuş. Esra öğretmenim.
Müzik yolculuğu çok küçük yaşlarda başlamış, evet, Mozart'ın. Harika bir yetenek diyebiliriz.
Hatta bir o zamanda da hani böyle Joy Haydn mıydı? Bir tane müzik adamı var.
Hayır.
Hayır. O da diyor ki hani Mozart gibi bir yetenek yüzyılda bir gelmez, belki gelir belki gelmez gerçekten. Çok doğru bir tabir. Çok değerli önerilerde bulundunuz. Bugün Mozart'ın yaşamı ve müziği hakkında oldukça kapsamlı bilgiler edindik. Değerli vakitlerini ayıran Sinem ve Esra öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Saygıdeğer dinleyicilerimiz, bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Müzik dolu günler dileriz.